Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Burası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabe-i kiram efendilerimizin hayatında önemli bir yer tutan, hatırası olan bir yer. Cirane bölgesi. Araplar Cu'rane derler. Biz genelde Türkler Cirane deriz. Peki ne olmuştu burada? Burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabenin yaşadığı birçok hatıralar var. Şimdi kısaca onları hatırlatıp o meşhur Yunus'un sözünü yerine getirelim. Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, ya Muhammed canım arzular seni diyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıllar sonra Hicretin 8. yılında Mekke-i Mükerreme'yi fethetti. Mekke-i Mükerreme'yi fethedince bölgenin diğer büyük şehri olan Taif üzerine yürümek istedi. Taif üzerine yürümek istedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 12 bin kişilik orduyla Taif seferine çıktı. Sahabe-i kiram efendilerimiz Mekke'yi fethetmişler. Sonrasında da Taif üzerine yürüyecekler. Sahabe efendilerimiz büyük bir coşkunun içerisindeler. Tekbirler, tehliller, bütün her tarafı inletiyor adeta. Mekke fethedilmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'e doğru gidiyor. Taif'e giderken Hevazin kabilesi var. Hevazin kabilesi. Çok büyük bir kabile. Taif civarında ikamet ediyorlar. Bunlar da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim üzerimize yürüyecek, bizi de burada baskın yapacak düşüncesiyle büyük bir ordu hazırlıyorlar. Yanlarına çocuklarını alıyorlar, hanımlarını alıyorlar. Savaşta normalde usulen olmaması gereken şeyler. Ne kadar altın varsa, ne kadar gümüşleri varsa, ne kadar develeri varsa, ne kadar koyunları, keçileri, çobanları, köleleri, cariyeleri varsa hepsini de yanlarına alıyorlar. Şunu söylüyorlar. Bu bizim için ölüm kalım savaşı. Eğer geride birilerini bırakırsak bunlardan, yani çocuğumuzu, altınımızı, gümüşümüzü geride bırakırsak geri dönmek için bir sebebimiz oluşacaktır kendi açımızdan. Bunların hepsini götürek de kendimizle beraber ya kalırız ya ölürüz diyorlar. Bütün mallarıyla, mülkleriyle birlikte savaşa çıkıyorlar. Buradan yaklaşık olarak bir 30 kilometre ya var ya yok. Huneyn denilen bölgeye geliyorlar. Huneyn'de işte böyle dağlar var. Dar bir geçit var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı oradan geçecekler ki Taif'e doğru gitsinler. Onlar dağın üzerinde kendileri mevzileniyorlar ve develerin derilerinden şişme böyle hava içerisine dolduruyorlar. İçerisine değişik maddeler katıyorlar o günün şartlarında. Onları da hazırlıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte buralardan geçerken gidiyor. O 30 kilometrelik yere varınca orada bunlar baskın yapıyorlar. Sahabe-i kiram efendilerimiz de buralardan geçerken şöyle söylüyorlar. Bakıyorlar ki 12 bin kişilik bir ordu. Aman ya Rabbi. Biz 300 kişiyle 1000 kişiyi devirdik. 1000 kişiyle 3000 kişiyi devirdik. Yani artık 12 bin oldu ya sayımız. Bundan sonra bizi yenecek kimse yok diyor yeryüzünde. Sahabe-i kiram efendilerimiz böyle düşünüyor. Bu sayı kendilerine bir güven getiriyor. Allah Celle Celaluhu onlara da bir öğüt verecek ya, işin sayıyla değil imanla olduğunu gösterecek ya. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabın önünde giderken onlar o dağların başından o develerin derisine yükledikleri o gürültü yapan, patırtı yapan, davul gibi ses çıkaran ama develeri, atları ürküten şeyleri bırakıyorlar. Tulumları bırakıyorlar. Ondan sonra oklamaya başlıyorlar yukarıdan. Sahabe-i kiram efendilerimiz bir bakıyorlar ki neye uğradıklarını şaşıyorlar. Tek yaptıkları şey oluyor. Herkes gerisin geri bırakıp dönmeye başlıyor. Tek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orada kalıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bakıyor şöyle sahabeler hep dağılıyor. Çünkü büyük bir kargaşa var o anda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam atının üzerine çıkıyor ve çağırıyor. Ey ensar neredesiniz diyor. Hani beni koruyacaktınız diyor. Canlarınızla mallarınızla söz veriyordunuz diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neredesiniz muhacirler derken şunu söylüyor. Enen nebiyyül la kezib, ene bin Abdülmuttalib. Ben Abdülmuttalib'in torunuyum. Ben yalan söylemiyorum. Allah'ın peygamberiyim diyor. Atını düşmana doğru mahmuzlamaya başlıyor. Hazreti Abbas tutuyor. Hazreti Ali tutuyor onun atının şeylerinden. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sesleniyor böyle. Hazreti Abbas bir o kargaşanın içerisinde gür sesiyle nereye gidiyorsunuz? Allah'ın Resulüne Akabe'de verdiğiniz sözü, Allah'ın Resulüne Hudeybiye'de verdiğiniz sözü unuttunuz mu ey insanlar diyor. Sesleniyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam seslen onlara diyor. Onlar bunu görünce o bir avuç kalmış Peygamber Efendimizin çevresindeki sahabe hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam korumaya tutarken sahabe-i kiram efendilerimiz ne yapıyoruz biz diyor. Peygamber orada biz böyle gerisin gerisin gidiyoruz derken kendilerini toparlıyorlar. Tekrar toparlanıp bu sefer sahabe-i kiram efendilerimiz hücuma geçiyorlar. Hücuma geçer geçmez birkaç saatin içerisinde toparlanmayla birlikte Hevazin kabilesini çok detaylandırmadan söyleyeyim hepsini ele geçiriyorlar. Binlerce ama binlerce deve, binlerce koyun, keçi, altınlar, gümüşler, esirler hepsini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir bakıyor, karşısında duruyor. Ve Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam onlara diyor ki ben Taif'e gidiyorum, siz bu kabilenin tamamını alın, eşyalarıyla birlikte, ganimetleriyle birlikte Cirane'ye götürün. İşte buraya getiriyorlar, buraya getiriyorlar. Bütün kavim kabile burada. Efendimiz aleyhissalatü vesselam gidip tekrar dönüyor. Taif kuşatmasından sonra tekrar dönüyor, buraya geliyor. Ama burası her taraf deve dolu. Arap için deve çok önemli. Yani şöyle söyleyelim, o günün Mercedes'i yani. Araba itibariyle, binek itibariyle. Ama o Mercedes'le sadece binmiyorsun. Birçok işini görüyorsun o günün şartlarında. Onlar için de çok kıymetli bu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya geliyor. Cirane bölgesine geliyor. Bazı insanlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ya Muhammed diyor, bize diyor ganimetten bir pay ver.
Bir başkası geliyor. Ya Muhammed, çünkü altın çok, gümüş çok, her şey var. Bize ganimetten bir pay ver diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada işte şu gördüğünüz yerdeki mescidin bulunduğu yerde çadır çok sıkıştırıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buradan ihrama giriyor. Diyor ki birkaç gün ben en iyisi diyor şu kargaşadan kalkayım gideyim diyor. Buradan ihrama giriyor ve Mekke'ye gidiyor. Mekke'de umre yapıyor. Ondan sonra tekrar buraya geliyor. Mekke ve çevresinde yapılabilecek en eftal umre burasıdır. Mekke ve çevresinde hani mikat sınırının dışına çıkmıyorsan, Mekke'nin içerisindeysen aynen bizim gibi en faziletli umre burada yapılır. Burada başlar. Niye? Çünkü Peygamberimiz işte burada umreye girdi. Orada ne vardı? Hazreti Ayşe vardı. Hazreti Ayşe'nin girdiği yerdir. Tenim. Ama siz de takdir edersiniz ki peygamberin bizzat uygulaması her şeyden daha üstündür. Fazilet itibariyle söylüyoruz. Orayı da peygamberimiz tavsiye etmiştir ama kendisi bizzat burada ihrama girmiş. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gitti, sonra da geldi buraya. Yine insanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sıkıştırmaya başladı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu dağlara bakın, şu gördüğünüz dağlar onun ayak bastığı yerler. Ben bu dağlara daha önce de söyledim ya, sahabe diyorum. Yani onlar da sahabe dağlar, sahabe dağlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oraya çıktı. Sonra şöyle bir baktı, yanına birisi geldi. Dedi ki bu kadar mal, bu kadar Arap o güne kadar öyle malı görmemiş ganimet olarak. Bu kadar mal, bu kadar mülk daha senin belin yere gelmez, bileğin bükülmez ya Muhammed dedi. Şöyle bir döndü baktı ki Safvan bin Ümeyye, Ümeyye İbni Halef'in oğlu. Hazreti Bilal'in biliyorsunuz efendisi üzerine taş koyan adam, babası. Baktı ki Safvan bin Ümeyye ama Mekke'nin en zengin adamı. Mekke'nin ona kıntar derlermiş. Kıntar demek kantar kantar altınları var yani öyle. Sen buna mı tamah ediyorsun dedi. Ya Muhammed çok malın vardı şu anda. İstersen dedi sana 100 tane deve vereyim dedi. 100 tane deve vereyim dedi. Gerçekten mi dedi. Gerçekten dedi. Al dedi, 100 deve senin olsun. 100 deve verdi. Daha yeni Müslüman olmuş bu adam. Mekkeli henüz yeni Müslüman olmuş. Niye veriyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Onun kalbini İslam'a daha fazla kazandırmak için veriyor. Müellefe-i kulüpten, tulakadan, tulaka demek yani Mekke'de Müslüman olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu verince adam geldi. Ebu Süfyan da burada. Çocukları Yezid var. Ebu Süfyan'ın oğlu Yezid. Bizim bildiğimiz o Yezid değil ha. Bu Yezid gerçekten sahabe Yezid oğlu. O torun Yezid, Hazreti Hüseyin'in o şehit eden Yezid'le karıştırmayın. Bu onun amcası. Yezid bin Ebu Süfyan burada. Muaviye burada, diğerleri orada. Geliyor diyor ki Safvan bin Ümeyye, ya diyor Muhammed var ya diyor çok cömert bir adam. Hiç yok demiyor diyor. Bana 100 deve verdi diyor. Peki nerede diyor, işte falan yerde diyor. Buralar hep böyle vadi dolu. Geliyor ya Muhammed diyor, Safvan'a 100 deve vermişsin, bana da vermen mi diyor. Veririm tabii. Henüz daha yeni iman etmiş bunlar ha. Yani Mekke'de iman etmişler yeni. Bu tarafa doğru gelmişler. Ordunun içerisine katılmışlar yani. Hatta Mekke'deyken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tavaf yapıyor. O Mekke fethinde tavaf yapıyor. Ebu Süfyan da oturmuş böyle taşlarla uğraşıyor. Böyle.
Kendi kendine konuşuyor. Ya şimdi ben buradan kalksam diyor, şu Arap Yarımadası'nı bir dolaşsam, yeniden bir ordu hazırlasam, yani Müslüman olmuş o anda. Yeniden bir ordu hazırlasam, sonra da gelsem bu Muhammed'i yenemez miyim ya diyor. Kendi kendine öyle düşünüyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Hacer-i Esved'den ziyaretini yapmış, geliyor böyle onun önüne doğru, hicre doğru. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Ebu Süfyan diyor, şimdi sen buradan kalksan, sonra gitsen, Arapların hepsini toplasan, orduyu da getirsen gene beni yenemezsin diyor. Gene beni yenemezsin diyor. Yani şimdi niye galip olan Allah'tır Celle Celaluhu. İşte o Ebu Süfyan geliyor Peygamberimizden 100 deve istiyor. Tamam diyor, 100 deve senindir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tam gidecek, ya Resulallah diyor, Muaviye içinde olmaz mı diyor oğlum. 100 deve de ona verdim diyor. 200 deve birden. 2-3 adım daha atıyor, dönüyor diyor ki Yezid içinde olmaz mı diyor. Oğlum Yezid için. 100 deve de ona verdim diyor. Ne desin ki? Nübüvvetten başkası böyle cömertlik yapamaz. Ve gidiyor. Tabi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkelilerden gelen kim varsa hepsine bunları veriyor. Hepsine veriyor. Günler böyle geçiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayağı bir zaman kalıyor. Şu anda aklıma gelmiyor sayı. Daha önce aklımdaydı, unuttum. Yani bayağı bir zaman kalıyor bu bölgede. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o ara sahabenin arasında bir şeyler oluyor. Bir böyle patırtı kopuyor, bir cazırtı, cayırtı kopuyor. Bir kadın sesi geliyor. İhtiyar yaşlı bir kadının sesi geliyor. Burada Peygamber nerede Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Benim kardeşim nerede diyor. Kardeşim Muhammed nerede diyor. Allah Allah. Yahu anne diyorlar. Esirler arasında kadın. Esir. Esirlerin arasında bir ihtiyar kadın kalkmış. Muhammed nerede diyor. Benim kardeşim nerede diyor. Ya Muhammed Peygamber aleyhissalatü vesselam burada da senin kardeşin diyor. Benim kardeşim diyor. Beni ona götürün diyor. Hemen kalkıyorlar. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam da o sesi duyuyor ya. Hayırdır ne oldu diyor. Ben geldim ya Muhammed diyor. Şöyle bakıp sen kimsin diyor. Ben hatırlamadın mı? Yaşlanmış artık. Yaş yetmiş bulmuş. Ben hatırlamadın mı diyor. Ben seni diyor kucağımda taşıyordum diyor. Kız kardeşin diyor. Şeyma'yım diyor ben. Halime'nin kızı diyor. Unuttun mu beni diyor. Peygamberimiz Halime'nin kızı Şeyma abla sen misin diyor. Evet ben. Hemen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cübbesini çıkarıyor. Yere seriyor. Otur diyor abla diyor. Otur diyor. Bak diyor sırtıma bak diyor. Sırtını gösteriyor Peygamberimiz. Kız kardeşi ya. Süt kardeş. Bak diyor burada hala senin ısırığının izi var diyor. Bir gün diyor seni çok sıkıştırmıştım. Sırtımda taşırdım. Sen de o anda sırtımı ısırdın diyor şuradan diyor. Hala izi belli görüyor musun diyor Peygamber Aleyhisselam. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oturuyor. Anam ne yapıyor diyor. Ama ağlamaya başlıyor. Anam vefat etti diyor. Ya Muhammed sen gittikten sonra diyor artık ne hayır kaldı bizim memlekette ne bereket kaldı bizim memlekette diyor. O vefat etti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burada ağlamaya başlıyor. Burada Peygamberimizin gözyaşları var. Gel diyor benimle abla diyor Medine'ye götüreyim seni diyor. Benim yanımda kal diyor. Sen bana anamın hediyesisin, hatırası. Oğlum diyor torun kardeşim diyor torun var, evlatlar var. Eğer sen bana müsaade edersen, gönlümü hoş edersen beni bırak bu esirlikten kurtar. Gidip çoluğumun çocuğunun arasına katılayım. Peki ana diyor, ablacığım diyor.
Al diyor, şu hediyeler senindir diyor. Sen diyor var diyor, yanına da bazı görevliler veriyor ve onu kabilesine gönderiyor. Efendimizin hatıraları bu. Yeter mi? Yetmez. Bir tanesini daha anlat. Herkese dağıtıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kim var burada başka? Medineliler var. Ensar var burada. Ensar. Ama bugünlerde bir şeyler daha yaşanıyor. Bir dedikodu var burada. Medineli gençler kendi aralarında konuşuyorlar. Tabi diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor bütün akrabalarını gördü diyor Mekkelileri. Onlara bol bol verdi. Medinelilere gelince bir tane deve yok diyor. Bir tane deve vermedi bize diyor. Medineli fakirlere bir şey vermedi diyorlar. Kendi aralarında böyle konuşuyorlar gençler. Söz geliyor Peygamberimizin kulaklarına. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hemen büyük bir çadır kurun diyor buraya. Büyük bir çadır kuruyorlar. Tek Medineliler gelecek diyor o çadıra. Bütün Medineliler geliyor. Başka kimse girmeyecek oraya diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidiyor, çadırın içerisine giriyor. Medineliler hepsi orada. Medinelilere diyor ki ey Ensar diyor. Siz diyor dalalet çukurunun kenarındayken ben sizi aldım, tuttum ve Allah'ın nuruyla hidayete erdiniz. Siz sapıklıktaydınız, doğruluğu buldunuz. Siz Allah Celle Celaluhu bilmez birbirinizi kıtlaklarken benimle Allah sizin kalplerinizi birleştirdi. Kardeş kanı döktünüz 120 sene boyunca, Allah benimle bunu telif etti dedi. Ama sahabe ağlamaya başlıyor. Ağlamayın. Siz de bana deyin ki ey Muhammed, senin kavmin, senin kabilen seni evinden kovduğu zaman, yurdundan kovduğu zaman biz sana evlerimizi açtık. Bir şeyin yokken biz seninle beraberdik. İnsanlar senden kaçarken biz seni kucakladık. Siz de bana bunu söyleyin diyor. Ama sahabe ağlıyor o arada. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ağlıyor. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ey Ensar diyor. Şimdi görüyorsunuz değil mi diyor. Herkes buradan alacak, Mekkeliler, diğerleri develerini alacaklar, gidecekler. Herkes gelecek buradan altınları alacaklar, gümüşleri alacaklar, gidecekler. Ben de sizinle beraber Medine'ye geleyim, istemez misiniz? Ben de sizin payınıza diyor. Deyince sahabe zaten bunu bekliyordu. Yani Peygamber Mekke'ye geldi, artık Medine'ye dönmez endişesi içerisindeymiş. O anda hepsi dökülür. Razıyız hakkımıza ya Resulallah diyorlar. Vallahi diyor insanlar çok geniş bir yol tutsalar, Medineliler çok dar bir yoldan gidecek olsalar ben o dar yolu tercih ederim sizinle beraber. O kadar ensara düşkün Peygamber Aleyhisselam. Vefa insan. Bak yurduna döndü, döndü ama burada kalmadı. Gene ne dedi? Medine dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Doğduğu yere değil, vefanın olduğu yere gitti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Son olarak başka ne gerçekleşti burada? İşte bu alanda sahabe-i kiram efendilerimiz susuzluk çektiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada parmakları coştu. Hani parmakların arasında iki yerde özellikle su aktığı rivayeti var. Bir de şey tarafında var. Hudeybiye'de var. Efendimiz Aleyhi hatta üç yer ifade edilir şeyle birlikte, Tebük seferiyle birlikte. Onlardan bir tanesi de burası olarak da geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu kuyuda gusül abdesti aldı, su içti ve buradan bu Cirane kuyusundan ihrama girdi. Burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kuyusu. Şimdi O niyetle ileride oraya suyu verdiklerini söylüyorlar. Tam ben onu teyit edemedim ama ilerideki yerden birer bardak şifa niyetiyle su içebilirsiniz. Bilmem herhalde buranın derleri A'dan Z'ye tarihini indirmek mümkün değil ama şunu söyleyebiliriz. Burası Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın günlerce misafir olduğu yer. Şu gördüğünüz yerler yani bizden daha yaşlı. Şu gördüğünüz taşlar bizden daha yaşlı. O günden bugüne hatıraları canlı bile bir şekilde karşımızda duruyor. Allah Celle Celaluhu arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Ya Muhammed canım arzular diye çıktığınız yolda onunla cennette buluşmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.